A B C'de bir dörtgen imiş. otuz derece verilmiş. Yükseklik verilmiş. ona dört verilmiş. Alan A B D, A B D bölü üstteki bölü alttaki B C D'yi sormuş. Şimdi bir de bunun yükseklik çizebiliriz direkt. doksan derece. Burada altmış çıkacaktır. doksan karşısı on ise otuzun karşısı beş çıkacaktır. Şimdi bunların tabanları eşit. Tabanları e, A diyelim. A birim. Şimdi yukarıdaki A B D, A B D'nin alanı, bunun alanı A çarpı beş bölü ikidir. B C D'nin alanı ise A çarpı dört bölü ikidir. İkisinin alanları eşit. Bunları oranladığımızda A B bölü beş bölü iki, A dört bölü iki. İkiler zaten sadeleşir. A bölü beş, şey A çarpı beş, A çarpı dört, A'lar da sadeleşir. beş bölü dört kalır burada. Yani tabanları eşitse oranları aslında yüksekliklerinin oranıdır. Bu iki alanın tabanları eşit olduğuna göre oranları, alanların oranı taban e, yükseklik oranına eşittir. E, A B D'nin yüksekliği beş, B C D'ninki dört. Eğer yüksekliği eşit olsaydı bu kez de tabanları oranını alanlar oranına eşit diyecektik.